Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dün işte Cuma namazında Hoca Efendi e, bir anonsta bulundu. Bir çağrı yaptı, bir uyarı iletti. E, Türkiye'de hafızlar okutuluyor. Senelik yüz yetmiş euro e, ödenmesi lazım yanlış değilsem. Senelik yüz yetmiş euro ödeyen bir hafızın hıfz etmesine katkıda bulunuyor. Onun hafızına da e, ecrini de sen de almış oluyorsun. Öyle bir e, baştan öyle bir emir gelmiş. E, bir tarafı hoş, bir tarafı da nahoş. Yani yardım edenler, hafızların elini tutanlar Allah razı olsun. Eyvallah. Ama ben bir şeyi merak ediyorum. Yani hadi yirmi otuz seneyi diyelim. A K P hükümetinden önce demiyorum. iki bin ikiden sonra bu kadar hafızlar yetişiliyor, yetiştiriyorlar. <laughs> Nerede bu hafızlar? Eyvallah, ayaklarının turabı olayım, hor görmüyorum. Ama nerede? Türkiye'de şu anda bildiğim kadar yanlış değilsem seksen doksan bin hafız var. Yanlış değilsem. Belki daha fazla. Diğer diğer okullarda hafızlar yetiştiriliyor. Nerede bu hafızlar? Ya ben bunu merak ediyorum. Programlarda görüyorum. Binlerce hafız böyle zübbeyle, tekkeyle geliyorlar. E, şehadetlerini alıyorlar. Eyvallah. Maşallah. Onlarla gurur duymak lazım. Ama nerede bunlar? Hani hafız oldunuz da Allah'ın dinine hizmet etmeniz nerede? Bunların niye bir videolarını gö- izlemiyoruz, görmüyoruz? Yani bu gözler maşallah tebaraka kör değil, görüyoruz. İnek gibi gözlerimiz var. Kulaklarımız da duyuyor. Nerede bu hafızlar? Bu hafızlar bu kadar teşvik ediliyor da yardım edelim de ellerinden tutalım da eyvallah tamam. Yapanlara ben engel olmak istemiyorum. Ama nerede bu hafızlar? Nerede öğrendikleri ilim nerede? Benim çevremde de birkaç tane hafız var. Bir şey yok, kupkuru. Bir ayet bir hadis iletmiyorlar. Allah dedi, Resul dedi demiyorlar. Mutlaka sizin çevrenizdeki hafızların bazı da böyle. Hepsini demiyorum. Hepsini topa tutmuyorum. Ama birçokunu topa tutuyorum. Tamam da hafız oldun da o Kur'an'ın içindeki hükümleri iletmek zorundasın. Bülbül gibi ötmek zorundasın. Allah dedi, Resul dedi demek zorundasın. Nerede bu hafızlar ya? Yüz binlerce hafızlar yetiştiriliyor Türkiye'de. Nerede bunlar? Siz biliyorsanız lütfen yazın ve iletin. Ha burada kardeşim. Gözünü az deyin bana. Kulağımı çekin böyle, sıkıntı yok. Eyvallah.
Allah'tan korkalım ya. Bu ilmi öğreniyorsunuz. İlmin karşılığını vermeniz lazım. İlmin zekatı ilmi iletmektir. Peygamberimiz Ebi Berze'nin hadisinde İmam Tirmizi sahihinde demiyor mu? La tezule kademi abdin hatta yusunu arba'a. Bir adım atamazsın kıyamet günü. Dört şeyden soracaksın. Gençliğinden ey hafız. Ömründen ey hafız. Gençliğinden ey hafız. İlminden ey hafız. Hafız oldun. Nerede bu ilmin? Nereye aktardın bu ilmi? Nerede bir video yaptın? Bunlar bid'attir, hurafattır dedin. Ali İmran surası yüz dördü ilettin mi? Ali İmran surası yüz onu ilettin mi? Ali İmran surası yüz on dördü ilettin mi? Ahzab surası otuz dokuzu ilettin mi? Lukman surası ayet on yedi dedin mi? Ya buneyye akimus salate ve emir bil ma'rufi ve nehy anil münkeri vasbir ala ma asabak ve zalike min azmil umur. Bu ayetleri iletiyor musun insanlara? En'am surası doksan dört ve lekad ci'tumuna furadan. En'am surası doksan dört insanlara iletiyor musunuz? Haşr surasının akabını yedi ve ma atakumur rasul fehudu diyor musunuz? Ali İmran surası yirmi altı insanlara iletiyor musunuz? Kul Kul illahümme malikil mülk. De ki mülk Allah'ındır. Yani tasarruf sahibi Allah benim diyor. Benden başka kimse tasarruf sahibi değildir. Nerede bu hafızlar? Yu'tel mülke men yeşâ. Dilediğine Allah mülkü verir. Ve yunzu'ul mülke mimmen yeşâ. Dilediğinde de mülkü alır. Ve yu'izzu men yeşâ. Dilediğini aziz eder. Ve yuzillu men yeşâ. Ve tuzillu men teşâ. Dilediğini aziz, zelil edersin. Biyedikel hayr. İnneke ala kulli şeyin kadir. Nerede hafızlar? Ali İmran surası yirmi altı iletsinler. Ali İmran surası otuz bir iletsinler. Kul, kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullahu. Nerede bu hafızlar yani? Burada da vak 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 insanlar böyle bir duygusallandılar. Aa, hafızlara yardım edilmek lazımmış. Eyvallah eyvallah. Ben engel olmak istemiyorum katiyen. Ama nerede bu hafızlar ya? Türkiye'de yüz binlerce hafızlar var. Binlerce insan deist oluyor. Dini bırakıyor. Nerede bu hafızlar? Neredesiniz? Biraz silkelenin ya. Allah'tan korkun ya. Bu öğrendiğiniz ilmi, bu ayetleri Allah size sormayacak mı? Bir adım kıyamet günü atmayacaksınız. La tezule kademe abdin hatta yus'al min arba'a. Dört şeyden Allah sana soracak. Nerede hafızlığın nerede diyecek. Allah'tan korkalım.